Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabük net haber nokta com.
İnelim gelin. Dün bir köpek ölüsü bulduk. Bugün bir aldığı darbe sonucu veterinerlerin söylediği beyin kanamasından öldü. Diğerine de bir teşhis koyamadılar. O da aynı. Ben evin önünde mangal yaptım. Yemek yemek üzereydim. O şiddet olayını gördüm. Bunun için jandarmaya e, şikayette bulundum.